Merhaba arkadaşlar, ne habersiniz, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Işık Yılı Surge oynayacağım. Kendisi oyuncak hikayesindeki karakterin kostümünü giyiyor şu an. Bayağı iyi gözüküyor. Hem de efsanevi karakterlerden biri olan Surge'ü tanıtmış olacağım. Basic skill'i normal attığımız tutturduğunda ikiye ayrılıyor skill. İki yandakileri de vurabiliyor. Bunun dışında görebileceğiniz üzere böyle parça parça ayrılıyor. Ultisi gelişme demek. Ultiyi her attığında gelişiyorsun. Her geliştiğinde tabii ki mermiler de daha güçlü oluyor. Şöyle hızlı hızlı. Ultiyi o şekilde bastığımızda da ekstra bir patlama hasarı var. Görebileceğiniz üzere. Şöyle kaçalım, benim üzerimde çok yıldız var. Helal, güzeldi. Şöyle daha iyi olur. Dediğim gibi karakterin ultisi hem atılıyor, atıldığı yere 2000 hasar vuruyor. Hem de aynı zamanda geliştiriyor skillini ve bu sayede o vurduğumuz standart vurduğumuz şu kırmızıyla vurduğumuz olan hasar artıyor. Karakter güçlü bir karakter ama örnek veriyorum, yakın dövüşlerde tabii ki sıkıntı yaşayabilir. Ona göre oynamakta da fayda var. Böyle duvarlardan da atlayabiliyor aynı zamanda. Şöyle kaçağa da oynayalım. Oo, yakına girme. Şöyle hızlı hızlı atlayabiliriz.
Bitti. Kolaydı. Son bir maç daha girelim. Bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmanız benim için çok önemli. Like atıp abone olduğunuzda çok mutlu oluyorum. Aynı zamanda kanalımızda önerilmiş oluyor tabii ki. Dediğim gibi bize destek olmak için like atmanız, abone olmanız, yorum yazmanız ve arkadaşlarınıza önermeniz çok önemli. WhatsApp'ta paylaşabilirsiniz. Birbirinize sözlü olarak söyleyebilirsiniz. Yani kanalımdan bahsetmeniz her türlü benim işime yarar. Video fikirleriniz de varsa onları da belirtebilirsiniz aynı zamanda. Şu aldı gidiyor. Nasıl yemedim lan ben? AFK mı? Şöyle kaçalım. Şu tekrar. Biz bu karakterde varız ya. Şöyle. Abi ben manyak bir şeyim. Dediğim gibi karakter güçlü. Efsanevi bir karakter. Alan kontrolcüsü. Bence denemelisiniz kesinlikle. Bir yandan da kulübümü göstereyim. Buradan klana katılabilirsiniz kulübümüze. Beraber oynarız. Daha eğlenceli olacağını düşünüyorum. Buradan da ödül seç var. Ödül olarak ne seçelim? Bence mega kutuyu seçelim. Beraber mega kutumuzu açalım. 9 yazdı. Hadi bakalım. Hadi. Abi yok. Olmadı. Kötü bir seçimdi. Elmas da boşa gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.